Terminator'dan başlayalım. Terminator iki. Judgment Day. Peki yani Judgment Day dediğimiz bizim aslında kıyamet günü, din günü olarak çevirebileceğimiz işte Judgment adalet ama e, adalet günü ama bizdeki çevirisi işte yargılama günü, din günü, kıyamet günü olarak karşımıza çıkıyor. Buradan başlayalım. İpin ucunu şimdi çekiyoruz. Dikkatli dinleyin sevgili izleyenler. Nerelere varacağız, nerelere? Peki kim var? Bir Terminator var ve bu gelecekten geliyor. Aslında birisini korumakla vazifeli. Bir de gelecekten gelen kötü Terminator var. O da o korunan kişiyi öldürmekle vazifeli. Bu korunan kişi kim? Neden korunmaya çalışılıyor? Neden gelecekten biri geliyor? Hikayeyi biliyorsunuz. Seçilmiş bir adam var. John Connor. John Connor henüz çocukken öldürülmeye çalışılan, çünkü gelecekte robotlara karşı, yapay zekaya karşı savaşı yürütecek olan kişi. Şimdi soracak olabilirsiniz. Elon Musk John Connor mı? Bir dakika, acele etmeyelim. John Connor üzerinden gitmeye devam edelim. Terminator'e şöyle bir baktığımızda bir Skynet muhabbetini görürsünüz. Skynet aslında bir yapay zekadır, bir yazılımdır. Daha sonra insanlara savaş açmış ve insanlığı yok etmek için elinden geleni yapmıştır ve kıyamet savaşı yaşanmaktadır. İşte ileriki yıllarda, iki binli yıllarda galiba hatırladığım kadarıyla. Ve Skynet'le Starlink arasındaki bağlantıyı şimdi hiç unutmayın. Bakın, Skynet ile Starlink bağlantısını hiç unutmayın. Ve SpaceX bağlantısını da hiç unutmayın. Tabii ne gibi bir bağlantısı var diyebilirsiniz ama <laughs> devam ettiğimizde çok açık göreceksiniz. Şuradan başlayalım. Filmin kahramanı ve seçilmiş kişi John Connor. Kim bu? Bir Mesih, Mehdi. Ama biz buna Mesih diyelim. Neden? Çünkü Hristiyan inancıyla ele alınıyor. John Connor'ın ismine dikkat ettiniz mi? Aa hocam isimde ne var? Bir dakika. John Connor. Büyütüyorum. Gördüğünüz ismi. İsus diye de telaffuz ediliyor ama İngilizce'de Jesus olarak yazılır değil mi? J ile başlar Hazreti İsa'nın ismi. Peki Connor, Jesus Christ veya Christos. Yani John Connor aslında Hazreti İsa'yı sembolize ediyor. O yüzden J ve C harfleri bilinçli olarak bizim karşımıza çıkarılmış ve gözümüze sokulmuş. Jesus Christ yani Hazreti İsa. Peki. Demek ki adamlar çok güzel bir kurgu yapmışlar.
Buradan gittiğimizde bir de Hristos veya işte e, Hristo kelimesi de oradan geliyor. E, Christ'tir Bulgarca'da bu. Hep X harfiyle alakalıdır. Yunanca'daki X harfi. Yani o hem çarmıh hem Hazreti İsa'nın sembolüdür X harfi. Çünkü Hristos kelimesi Yunanca'daki X harfiyle ve tabi Slav alfabesindeki X harfiyle eşdeğerdir. Ama bu Fenike'den gelen bir armağan. Şimdi Fenike'ye gittiğimizde de X harfini göreceğiz ve X harfinin neye tekabül ettiğini göreceğiz. Devam edelim. Hemen X harfine gidiyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Yunanca'da iktus şeklinde bir balık anlamına gelen bir kelime var. Bu kelimenin ilişkisi X harfiyle ilgilidir. Çünkü balık şu şekilde sembolize edilir ve kuyruğu tam bir X oluşturur. Ama şunu biliyor muyuz? Balık bir Hristiyanlık sembolizmiydi. İlk İseviler birbirini tanımak için özellikle balık resmi figürü çizerlerdi. Ve balık figürü aynı zamanda Christ dediğimiz, bu Slav dilinde böyledir. X de diyebilirsiniz ama haçı temsil eder. Christ, Christ yani haç çıkarmak işte. Baba, oğul, kutsal ruh adına. Bununla sembolize edilir. Hani Christmas diyorlar, Christian diyorlar. Aslında cross'la ilgili bir şey bu. Hepsi Christian kelimesi de cross'la ilgili. Hepsi X harfiyle bağlantılı ve çünkü cross ve Christmas ve Christian kelimeleri haç ile ilintili, haç çıkarmak ile ilintili diyebiliriz. Ee, Hazreti İsa'nın gerildiği haç ile ilgili sembollerdir. O zaman X'in anlamı daha da pekişmeye başlıyor ve X'i biz iki yerde görüyoruz. Balık sembolizminde görüyoruz, bir de haç sembolizminde görüyoruz. O halde X'in kesinlikle kimi temsil etmesi gerekiyor? Hazreti İsa'yı temsil etmesi gerekiyor. Yahut da Mesih'i temsil etmesi gerekiyor. Bu yüzden böyle. Devam edelim. Biraz daha geçmişe gidelim. Efendim, Fenike alfabesine de gideceğiz şimdi. Sameh diye e, Kiril alfabesine de geçmiş e, bir Xi, yani X olarak karşımıza çıkan harf var ki o da zaten balıkla ilintili demiştik. Ama şuradan başlayalım.
O'ya gelmedi. O'nun da sırrı var. X. Fenike'de balık anlamına gelen Samek harfinden türetilmiştir. Az önce ifade ettim. Ve başlangıçta Fenikeliler tarafından S ünsüzünün sert bir ses sesini ifade eden, temsil etmek için kullanılan Yunanlar milattan önce dokuz yüz civarında Samek'i ödünç aldılar ve X olarak, yani haç olarak veya işte Christian'ın bu X'i olarak karşımıza çıkardılar. Her ne kadar Christian'daki C ile başlasa bile aslında o X'ten, haçtan gelir.